Herkese merhaba arkadaşlar. Elimizde H T C One M dokuz var. Bunun ekran görüntüsü nasıl çekilir onu göstereceğim size. Şöyle ses kısma, açma kapama. Bir de şöyle perdeyi aşağı indiriyoruz. Şurada ekran görüntüsü var. Şöyle ekran görüntüsü çekiyor. İki yöntemi var. Şöyle perdeyi aşağı indiriyoruz. Şurada ekran var. Şöyle ekran görüntüsü çekiyor. Bir de ses kısmı açma kapama.